Şimdi ise Enerji İş Sendikası'na konuk oluyoruz sevgili seyirciler. Genel Başkan Mahmut Altunsoy bize sendikayı anlatıyor.
19 Nisan 2013 tarihinde enerji sektöründe çalışan 15 işçi tarafından bağımsız bir sendika olarak kurulan Enerji İş Sendikası'na konuk oluyoruz. 7 Kasım 2012'de değiştirilen Sendikalar ve Toplu İş Sözleşmesi Kanunu ile birlikte değişim sendikacılığı hareketindeki işçilerin değişim taleplerini hayata geçirebilmek için temellerini attığı Enerji İş Sendikası faaliyetlerine aralıksız devam ediyor. 14 Haziran 2014 tarihinde gerçekleşen olağanüstü kongre ile birlikte Hak İş Konfederasyonu'na bağlanan sendikayı daha yakından tanımak ve sendikanın faaliyetleri hakkında daha ayrıntılı bilgiler almak üzere mikrofonlarımızı sendikanın genel başkanı Mahmut Altunsoy'a uzatıyoruz.
Türkiye'de 1950'lerde ilk sendikal hareketlenmeler başladı. 1960'lı senelerde de enerji iş kolunda faaliyetler başladı. Tabii 1960'lı yıllardan 2013'e kadar ta ki Enerji İş Sendikası'nı kurana kadar, bizler bu mücadeleye başlayana kadar enerji iş kolunda sadece tekel bir sendikacılık hakimdi. Bizler dedik ki rekabet kaliteyi arttırır. Dolayısıyla sendikal alanda da rekabetin olması gerektiğine inandığımız için yıllardır asayişi bozmak, siyasete karışmak değil, gerçek manada sendikacılığı icra edebilmek için 19 Nisan 2013 tarihinde Enerji İş Sendikası'nı kurarak Türkiye'deki tüm enerji sektöründe çalışanlara bu sendikayı armağan ettik. 2013 senesinde kurulmamıza rağmen yarım asırı aşkın bir süredir 52 yıl boyunca enerji iş kolunda bir ilki gerçekleştirdik. Temmuz 2015 Temmuz istatistiğinde ilk defa barajı aşıp toplu sözleşme yapma yetkisine sahip alternatif yetkili sendika oldu. İş kolumuzda zaten şu anda 6 tane sendika var. Fakat toplu sözleşme yapma yetkisine sahip barajı aşmış 2 sendika var. Bu iki sendikanın başında biz geliyoruz.
Mahmut Altunsoy şimdi ise sendikanın faaliyet alanlarından bahsediyor bizlere.
Faaliyet alanlarımız su, elektrik, doğalgaz, HES'ler, rüzgar gülleri, enerji iş kolunun birçok alanlarında tabii bu iş kolları, işte kamuda özellikle hakimiz. Fakat yeni olmamıza rağmen bu yarım asırlık kabuğu aşmak, bu mevcut yapının içerisinde çıkıp işçiyi temsil etmek çok zor. Gerek siyasi olsun, gerek bürokratik olsun, çeşitli mobbinglerle, çeşitli sıkıntılarla karşı karşıya geliyoruz. Ama hiçbir zaman yılmadık ve yılmayacağız da inşallah. Mücadelemize bu şekilde enerji işi kurduk ve devam ediyoruz.